Hani o robot vardı ya.
Hala gerçek değilmiş gibi geliyor. Bazen alışkanlıkla kendimi ona günaydın derken buluyorum. Ama sonra
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kapya biber, ondan sonra yeşil biber, domates, soğan doğradım. Bol sebzeli bir bulgur pilavı pişireceğim arkadaşlar. Öyle bir canım istedi, çocuklara da sordum. Yapayım mı diye. Yap anne dediler, üstüne yoğurdu döke döke yesinler. Şöyle birazcık salçasını da atayım. Bulgurumu da yıkadım zaten. Şu salça birazcık kavrulsun, bulgurumu katayım, suyumu da dökeyim, pişsin. Yemeğimizi yedikten sonra ortalığı bir toparlayayım, sinimini. Ondan sonra da salı pazarına gideceğiz arkadaşlar. Şöyle akşamüstü serinlikte hem pazar şey etmiş olur, birazcık fiyatlar düşmüş olur. Hem de serin serin dolaşırık dedim. Şimdi çok sıcak hava, saat iki buçuk üçe geldi. O yüzden sıcakta çıkmayı istemedim. Hem çocuklar yanar hem gezemezdik, rahat rahat dolaşamazdık dedim. Şöyle bulgurumu da yıkadım. Çocuklara da şöyle iki kaselik çorba koydum arkadaşlar. Belki pilavdan ne yemezlerse diye. Şu pilavın suyunu dökeyim, yanmasın. İnsan şaşırıyor iyice ne pişirecek, ne taşıracak diye. En sonunda aklıma pilav geldi. Zaten canım istiyordu bayağıdır. Şunun salçası da erisin. Birazcık kavrulsun. Sonra suyunu dökeyim. Karpuzumdan doğrarım, yoğurt koyarım. Şey yok, salatalık yok. Salatalık olsaydı cacık yapacaktım. Maalesef salatalığımız yok. Şu pilavımı birazcık tuz atayım. Evet değerli takipçilerim. Biz hazırlandık, pazara doğru gidiyor. Çocuklar indi aşağı. Eymen poşetin birisini aldı biberi. Ben de birisini aldım. Salata yaptıydım acurla. Acur da acıymış Allah'ım. Yedikçe ağzımın tadını bozdu. Yedikçe ağzımın tadını bozdu. Onu da karpuz kabuklarına yıkadı. Tavuk, tavuklara götürüyor sonra şimdi. Sonra da onları tavuklarımıza atsın. Ondan sonra arabamıza binip pazara doğru gidiyor. Önce arkadaşımla bir buluşayım. Biberlerimi vereyim.
Sonra da alacaklarımızı alalım. Bakayım Japon pazarına doğru neye gideceğim bugün. Gitmişken dolaşalım birazcık. Çocuklarla bayağıdır gezmiyorduk. Şöyle. Havada güzel sıcak. Saat beşe geldi. Pazar kaldı mı kalmadı mı onu bilmiyorum. Kaldıysa gezerik, kalmadıysa da geri döner gelirik. Hani cilalı iyi gibi olmuşsun Eymen. Sonra tavuklara su döküyor. Dilan da orada içeriye doğru bakıyor. Şöyle biberlerimiz. Ağzını niye bağlamadınız oğlum bunun? Onu doldurayım da geri boşalıyor ki.
Boşanıyor.
Kuyumu niye getiriyorsun ya?
Dolduralım dedim.
Dilan gelsene kızım.
Baba ızıcık.
Ektiğim salatalığı suladım sabah, yine aynı kupkuru kurumuş.
Zeracı. Zeracı.
Zeracık mı?
Zeracı kaç da biz gelene kadar dolsun diyor.
Biz hemen mi gelecek, gelemeyecek mi? Açıp ne etmen çişmeyi de. Su boşa akar ne eder?
Ne?
O gözlüğünü almamış.
Ne?
Gözlüğünü almadı ki Dilan.
Anladım.
Koydum eve ya, kafama ağırlık yapıyor o.
Kafamı aldı.
Bezleri de makinede yıkanacak.
Hadi gidelim baba yok.
Ya hadi gidelim.
Elinizi çekin, sıkıştırma. Bir de yo yo öğrendiler. Haydi gidelim baba yo diye.
Zeracı.
Yok.
Zeracı kaç diyor. Gel kızım hadi.
Bak.
Tosunum benim.
Eymen önden gidiyor, kapımızı örtecek.
Diloşum.
Niye biz gidiyor?
Oradan alacak kızım abi.
Ee, abi kap. Abi bırakır mıyım?
Ama niye kapatıyor ki gidemiyor?
Biz çıkınca örtecek kızım. Biz içerideyken nasıl örtsün?
Köpekler girmesin diye kızım. Köpekler bizim bahçemize şey yapıyor ya, eziyor ya. E, tavuklarımız da var.
Dün abim şuradaki toprağı atınca nasıl düpdüz olmuş burası.
He ben de oran gözüme değişik gelip duruyor, öyle mi yaptı?
Dün Eymen'le gittiler ya, ben dedim abi giderken abi şurayı da attı, sağ olsun attı o da.
Ama o çakıllıydı, o toprak iyiydi. Niye attırdın ki?
Boşa kalabalık duruyor orada.
Şu duvarın kenarına falan.
Pazara geldik arkadaşlar. Domatesin kasası, Linda domatesin. Sonra şu kaşıklara bak hele. Kepçe. Babamın şundan vardı, yüzünü tıraş ederdi.
Benim babamda da vardı. Hala var. Annemlerde.
Nasıl?
Şundan bile var.
Hmm.
Eski jilet şeyinden var.
Köpürdürdü ucunu.
Abi kuaföre gitmenin şey mi olur? Ortada geçsin. Ben sıfır kesmem abi ya. Ben böyle makineyle alır geçerim.
Gelin gidelim haydi. Domatesin kasası iki yüz liraymış arkadaşlar.
Gel Dilan.
Sorduk da.
Sabah da böyle kalabalıktı, şimdi öyle. Hiç tükenmiyor insanlar.
Dilan gel kızım öne geç.
Bak kadın işi biliyor bak.
Gel.
Yedi tane mi? Bir yürü kızım. Şuraya
Üzüm elli T L. Fasulye ne kadar?
Abi ya yetmiş pardon ne ellisi?
yetmiş mi?
Kaç?
yetmiş liraymış. Gel bir gezelim de. Üzüm alalım Dilan. Gel bir dolanalım annem. Alacağım gel.
Şuradan, şuradan alalım.
Bu sene ne üzüm var ne bir şey var. Meyve ne yok. Her şey alınacak, satın alınacak. Domatesin kilosu yirmi T L'ymiş.
Onu çok uzağa koyduk biz ya.
Niye? Uzakta değil ki. Fazla bir şey almayacağım ki ben. Şey fasulye alacağım.
Şuraya kadar atma. Sana göre mi?
Hmm. Şöyle koy domatesleri arkadaşlar.
Biri pazarda bağırıyor ya.
Şu biberin kilosu ne kadar ki?
Biber ne kadar usta?
otuz mu? Hmm. Senin telefon mu çalıyor? yedi kilo yüz liraymış. Domatesin kasası ne kadar? iki yüz.
Mandıra çekiyor musun?
Çekiyorum. Seni de çektim. <laughs> Dilan karpuz yiyin ya Dilan. Karpuz? <laughs> Kocaman istiyormuş.
Ne
Fasulyeler seksen T L arkadaşlar. iki lira sorduk. İkisi de seksen dedi. Bakalım bir dolanalım pazarın ne diyecekler. Evet değerli takipçilerim, pazardan geldik. Sonra bir çay koyuyor, çay içelim aşağıda. Şeye gidecektik, Japon pazarına gidecektik. Tam arabadan dönecektik. Metin abi aradı. Kendisi buralı bu köylü de, eşi Demirci köylü.
Bacanağım var.
Çayınızı içmeye geldik. Kuzum dedi, neredesiniz dedi. Gelmişler aşağı otur. Ondan sonra biz de hemen Japon'a uğrayacaktım. Japon'a da uğramadım. Onlar burada otururken ben de gezmeyeyim dedim. Bim'den alacağımızı alalım. Sonra çıktık geldik. Oturduk şöyle yarım saat kadar oturduk. Birazcık sohbet ettik, gittiler. Sonra bir ara bir daha gelelim de çayınızı içelim dediler. Biz de tamam dedik. Şöyle aldıklarımızı da göstereyim arkadaşlar.
Ne aldın? Yine bardak çanak aldım.
Hani bardak çanağı?
Aldık ya.
Şöyle fasulye aldım arkadaşlar. Biberi verdim arkadaşıma.
Oradan pazara geçtik. Şöyle altı buçuk kilo fasulye aldım. Bunu öylece kurutacağım.
Soğuk soğuk
Ablam götürecek orada, arkadaşlarına da istemiş. Kurut da senden alalım diye. Yok mu soğuk su?
Dolaba ne şurada varmış.
Var ya sana kocaman. Bir de bana bir işte.
Yanında göre
Altı buçuk kilo fasulye aldım. Kilosu yüz liradan. Sonra üzüm aldım. Bunun kilosu kaç liraydı sana? elli lira mıydı?
Üzüm, üzüm kırktı, elli kaldı.
elli. Çekirdeksiz üzüm aldık. Ne üzüm var, ne erik var, ne meyve var. Bir şey yok bahçede. Şöyle Dilan erik istedi. Dilan'ıma erik aldım.
Ben çok seviyor öyle.
Ondan sonra şunları bir gösterelim tek tek.
Ha. Böyle efendim.
Dur, şurada dursun biraz sonra. Bulaşık makinemizi temizlemek için bir tane bulaşık makine temizleyicisi aldım arkadaşlar. Şöyle kek aldım bir. Böyle atıştıralım diye. İki tane instant maya aldım. Bunu bir, dün bir tane mi attıydık şeye, salatalığa?
Sen bilmiyorum. Ben, ben beş paket ben beş paket attım, sen hangilerini attın bilmiyorum.
Bir paket salatalığı attım. Başka kalmamışmış. Yok, kabartma tozlarını geri getirdim ya ben.
Hmm.
Bundan sonra şöyle
Bardaklara geç. <laughs>
kabartma tozu aldım bir paket. Şundan aldım arkadaşlar. Cüz fesleğenli, tohumlu, yaban mersinli aromalı içeceğiymiş.
Şey ne diyorlar ona? Git dolaba koyayım da onları.
Al.
Şey, bunlar çok güzel.
İki tane aldım. Çocuklara da çocuklara da aldıydım. Onlar başka bir şey istedi. Bir tane alma hakkınız var deyince bunları koydurdum. Onları aldırdım.
Arıyorduk az daha.
Şöyle Pınar'ın süt şeyinden, salamından bir tane salam aldım.
Pinar.
Dört tane de süt aldım. Bunları çıkarmaya hiç gerek yok.
Pinar, Pinar yavrum. Ne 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 ne.
Pinar yavrum lü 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 diyor ya Lezize teyze.
<laughs>
Ondan sonra <laughs> bir tane tereyağı aldım arkadaşlar.
Aman. Beni çekiyor.
Kahvaltıya yağımız yoğurt evde. Şöyle süzme peynir aldım. Bir kiloluktan. Ketçap aldım yine bir ana sak gizli gizli yedireyim bari, ne yapayım. Gittim mi duramayayım, almayacağım almayacağım dedim, yine gittim aldım şunu. Eymen'in bal istedi, Eymen'e bal aldım. Kooperatif balıymış. Su aldım sık bir tane de. Bir tane çikolata. Şöyle tombik sosis aldım arkadaşlar. Bunu yumurtayla acayip seviyorum ben. Üstüne de şey döküyor. Ketçabı dökünce çok güzel oluyor. Ben seviyorum. Şöyle sonra dört tane atlet aldım Larçın'dan. Ben Bim'in atletlerini daha çok seviyorum. Comfort Family. Bakayım bir. Atletleri iyice rengine gittiydi, iyice bol aldıydı. İki tane siyah aldım. İki tane de beyazından aldım. Beyazları iyice şey ettiydi, grileşmeye döndüydü. Dört tane atlet. Sonra bir gofret aldım. Bir tane kavala kurabiyesi aldım.
Elimizde yapıyor da yine de bir alayım dedim. Metin abi geldik deyince şey ettim, hiç hazırda bir şeyim yoktu. Onlara koyarım diye aldım. Onlar da çay içmediler. Şöyle bir şekerli vanilin aldım arkadaşlar. Şöyle bir de yağlı gevrek. Bu da çok güzel oluyor. Bir tane de yağlı gevrek aldım. Şu kağıt havlumuzdan yoğurdu. Bir tane kağıt havlu aldım. Şuradaki az bir şey vardı. O da sonuydu zaten. Bir tane de kağıt havlu aldım. Bir tane de bardak aldım arkadaşlar. Bir pak altılı. Bu da acayip hoşuma gitti. Çok güzel. Şöyle bardağa bakın hele. Nasıl hoşuma gitti? yüz liraymış altı tanesi. Ben çok sevdim. Bu bardakları alırken de takipçimle karşılaştık. <laughs> Orada bir kucaklaştık. Ayaküstü, ayaküstü beş dakika konuştuk. Orada konuştuk. Pazarın içine girdik. Başka bir takipçimle karşılaştık. Ondan da kucaklaştık, sarıldık. Allah'ım bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti. Şey, zaten bakınıyordum. Beni tanıyan çıkacak mı? Beni şey edecekler mi? Görecekler mi diye. Öyle bakınıyordum. Bir birisi şuramdan şöyle diyor. Bir birisi şuramdan şöyle diyor. Nurdan diyorlar. Tanıdılar. Hemen tanıyorlar. Şöyle kaşık takım aldım arkadaşlar. altı tane yok. altı tane çatal. İşte on ikili çatal aldım. iki tane. Şöyle bunlar da çok güzel. Bunların tanesi elli liraymış. Göstereyim. Benim hoşuma gitti. Hem ağır hem de oturaklı duruyor. Şöyle iki tane de kahvaltılık için aldım. Küçük çatallardan. yirmi beş bu, yirmi beş bu, yirmi beş, yirmi beş daha elli, işte hepsine üç yüz lira verdim. Şöyle kaşıkları. Şunlar da kaşıkları arkadaşlar. Benim hoşuma gitti yani, ben sevdim. Bunları makineye atayım, bir yıkayayım. Kullanayım. Ben buraları bir toplayayım. Çayımı çaydanlığa dökeyim. Kettle'da kaynayacak şimdi su. Bir çay içelim bakalım. Aşağıdaki salatalığıma şey ettim. Aç taktım suyu da. Az önceki gelen abla diyordu yetişmez kuzum niye ektin diye. Bakayım çıkarsa çıksın, çıkmazsa da olsun artık, öylece sürerek tarlayı. Seneye yeniden ekerim. Evet arkadaşlar, fasulyemi dildim şöyle incecik incecik. Aralarında bütünleri kalmış. Bunları seçeyim, şu sofranın üstüne sereyim. Şu da önceki kuruttuğum arkadaşlar. Kurudunca böyle oluyor. İncecik incecik. Bunu da pişirince çok güzel oluyor. Çatalanan falan yemesi, dürünmesi, yufka ekmeğe acayip güzel oluyor. Ben hep böyle kurutuyorum. Bu kendi bahçemin fasulyesi arkadaşlar. Alabula olduğu için böyle siyahlı gibi görünüyor ama şunu gene aldım. Bugünkü fasulyemiz. Bunları sereyim soframın üstüne de kurusunlar.
Şöyle getirir getirmez hemen ayıtladım. Ayıtlayıp ayıtlayıp diliyorum işte kendi başıma, tek başıma. Şöyle serdim. Bunları her gün karıştırayım, kurusunlar. Şöyle gördüğünüz gibi acurumdan topladım. Sonra salatalığımdan topladım. Şöyle şalaklarımı da doğruyorum ince ince. Kaba durmasın çiğ bidonda değil. Süs biberlerden topladım. Bir bidon olursa turşu kuracağım bakayım. Bir oğlum. Şöyle bir tane de en büyüğünden aldım kavundan. Kelek şalak yani. Şu arka, arka taraflarını keseyim. Pis yerlerini bidonuma doldurayım. Sarımsağımı da ıslattım arkadaşlar. Da ıslana dursun ben bunları doldurana kadar. Ondan sonra hepsini karıştırayım. Şöyle iki üç de fasulye aldım. Azıcık da temizlik bulabildim az bir şey. Bunları bir doldurayım. Abi şunu bir düzelt hadi.
Tamam, geliyor.
Şöyle salatalıkların uçlarını alayım. Zaten ufaklarından aldım. Az önce aşağı indim arkadaşlar. Salatalık aldım işte. Sonra acurlardan aldım. Biber topladım. Sıcakta fazla da uğraşamadım. İki gündür bir mide bulantısı gidiyor Soner'den ikimiz. İkimizin de midesi bulanıyor. Niyeyse ya yediğimiz bir şey dokandı, ya sıcaktan oldu, ya da geçen şeyi ilaçladık ya patlıcanları. Patlıcanlarda hafif bir düzelme var arkadaşlar. İnşallah düzelir. Yapraklarını yeniden çıkar, açılırlar. Şöyle ufak olanları öyle dolduruyorum. Büyük olanları da doğrayacağım. Tam doldurmazsa aşağıdan biraz daha toplayayım akşamüstü. Şimdi sıcakta çıkamam. Şu acıra bakın hele nasıl kocaman büyümüş. Görünmüyor yapraklardan. Bak bakıyorum şöyle ellerimle açıyorum, bakıyorum görünmüyor. En sonunda tohumluk olunca görüyorum. Şöyle şalaklarımdan neyi diyeyim. Geçen gün daha fazlaydı, hemen büyümüş şalaklar. Neyse şunu atmayayım ya. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Turşularınızı kurdunuz mu? Ondan sonra melemenliklerinizi yaptınız mı? Ben de hani melemenlik yapabildim. Gerçi bu sene sos yapmayacağım da melemenlik yapacağım. Kavanozlara şu koca kazanıma doldurayım. Aşağıya ocak kurarım ya da sobanın üstünde yaparım.
Nerede?
Melemen sostan daha fazla yeniyor.
Eymen nerede?
Eymen içeriye saklandı herhalde. Koş. Sosumuzdan var bayağı on on beş kavanoz var. Onları yiyelim bitirelim de seneye yaparım inşallah. Bunu da böyle atayım. Şöyle biberlerimden atayım biraz da.
Buraya gelmeyin Dilan. Şöyle güzel bir karışık turşu kurayım.
Haydi. Anne Emini söbeledim.
Tamam. Fazla kupurdama bak. Eymen'i söbeledim diyor. Dün pazarda bir kafam ağrıdı arkadaşlar. Aynı culuk gibi millet. Ne bileyim niye bağırışıyorlar pazarda anlayamadım. Zepsecileri anlıyorum. Zepse satmak için bağırışıyorlar da. Malzeme alan kadınlar, adamlar niye şey diyor, bağırışıyorlar onu anlayamadım. Allah'ım culuğuyla hani kuzular şeye karışır ya, koçunun koyun karışır ya, aynı öyleydi. Bir bağırıştılar, gücün çıktık şeyden pazardan. Şunları biraz daha ince doğrayayım. Şöyle çatalla yemelik. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kurduğumuz şeyleri, turşuları, ondan sonra yaptığımız konserveleri. Bir melemenlik yapacağım, bir şey yapacağım. Domates sos yapacağım. Dün kasasını sordum. Linda domatesin iki yüz lira dedi. Azıcık soğanaya doğru şöyle dokuzuncu aya neye daha şey der herhalde uygunlaşır. O zaman mı yaparım? Şimdi yapmam da. Biraz daha uygunlaşsın.
Tövbe.
Eymen. Eymen gidin oturun, oturun içeriye, oyun oynamayın evde, yürü.
Haydi haydi.
Eymen. İçeriye gidin de oturun haydi.
Sıkılıyor.
Bağırışıyorsunuz. Burası park değil ama.
Bağırmaya tamam. Tamam.
Gidin içeriye Dilan, yürü.
Bir tane salata yapalım.
Al da şuradan gel.
Minnacık bu ne?
Bu kavun, bunu turşunun içine katacağım.
Anne bu ne?
Vereyim mi ondan?
Minnacık kapın.
Kabun değil, kavun. Vereyim de yiyin mi? Bak şöyle nasıl güzel. Hadi git de içeride ye o zaman onu, haydi.
Yok.
Ne vereyim mi sana? Gel.
Ben acım.
Acurları ev içine doldurdum.
O zaman hepsini ye.
Bu bunu doldurmayacak. Ben aşağıdan azıcık sonra bir daha toplayayım da.
Haydi.
Dünkü aldığım fasulyeyi de arkadaşlar bayağı hallettim. Az bir şeysi kaldı. Onu da halledeyim. Onu da sofranın bir tarafına serer miyim ya da bir tane daha mı sofra sererim oraya. Bir daha sofra sereyim. İkisini yan yana yapayım da kurusunlar ikisi.
Açayım. Tamam tamam tamam.
Biraz daha şey toplayayım bunun içine. Acur ufaklarından vardı da küçücük küçücük vardı. Onlardan getireyim, ağzına kadar doldurayım. Sarımsağımı ıslattım, onu soyayım. Eymen salatalık yiyor mu?
Hı hı.
Al o zaman gel şunu da atacaktım ya, atmayayım dur. Bir kahvaltı yaptık arkadaşlar.
Tamam.
Kahvaltı sinimizi koydum kenara. Şimdi evi toplayacağım. Hiçbir iş görmedim. Bugün mide bulantısından zaten hiçbir iş göremedim. Sabah kalkamadım da. Sonra bir süt ısıttım. İki poğaçayla onu yedi gitti işe.
O gidince ben de yattım zaten, mide bulantısıyla aşağı inseydim yıkılırdım bahçeye herhalde. Ya o bahçeyi ilaçladığımız ilaçtan oldu ya şu sıcaktan oldu. Gerçi sıcakta da dışarıya ne çıkmayayım. Dün de pazar tam kalkma zamanına denk geldi. Gittik, hem hava serinlesin biraz dedim. Hem de çocuklardan rahat gezelim dedik. Ona denk getirdim. Niye bulanıyor anlamış değilim. Akşamki aldığımız bardaklarda neydi? Makineye iyileştirdim. Onları yıkayacağım. Az sonra makinamızda olsun. Evi bir toplayayım şöyle. Çocuklar üstündeki elbiselerini yapmışlar sağa sola. Bir süpüreyim. Kendimi fazla yormadan geri yatacağım. Şuraya dinleneceğim. Turşumun üstünü tamamladım arkadaşlar. Sirkesini, sarımsağını atayım. Sarımsağını attım zaten. Şöyle bir iki baş kadar sarımsak şey ettiydim, ıslattıydım. Bir buçuğunu doğradım üstüne. Birazını soğanı doğradım. Tuzunu falan atayım, ağzını kapatalım. Acurlar görünmüyor. Yapraklardan aynı renk, aynı renk olduğundan aralarını aça aça anca şey ettim, buldum. Gittim sıcakta. Birazcık daha acur topladım geldim. Şöyle tuzunu atayım. iki, dört, beş. Bir buçuk su bardağı da sirke dökeceğim arkadaşlar. Limon tuzu, limon suyu koymuyorum ben. Limon tuzu sevmiyorum, ne bileyim. Limon tuzunu sevmiyorum, o yüzden limon tuzu katmayacağım. Şuna bir, şurada buçuk. Artık bahçeden çıktıkça malzemeler turşuları yavaş yavaş kuracak, kışa hazır olacak. Ay, suyumuzu da doldurayım da şuradan. Sabah iki tane yumurta buldum şeyden, kumesten. Yumurtalara bakın hele. <laughs> Birisi tam olmuş, birisi yetiştirememiş herhalde tavuk. Birisi ufacık, birisi normal. Aynı güvercin yumurtası gibi birisi. Az önce aşağı indim, kuşlar girmiş içine yazık, arpamı yiyorlardı, ne yapıyorlardı, su mu içiyorlardı. Beni görünce kaçtılar. Turşuların artıklarını indirdim aşağı. İleğine doldurdum. Tavukların önüne dökeyim diye gittiydim. Tavuk şeyler, kuşlar kaçacak yer arıyorlar. Şöyle turşumuz hazır arkadaşlar. Bunun kapağını kapatalım dolaba, aman dolaba demiştim. Şu aşağı koyayım. Kışa hazır. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Eşine, dostuna. Birine şeyimi götürürüm, armağanımı götürürüm, hediyemi veririm artık. Kurdum bakalım, koyayım dolabıma. Biz mi yeriz, birine mi veririm?
Bugünlük videomuz böyle olsun değerli takipçilerim. Ben evimi toparlayayım, bir sonra şu fasulyelerimi halledeyim. Fasulyeler de o kadar güzelmiş ki arkadaşlar, verdiğim paraya değdi. Helal helal olsun yani verdiğim para. Hiç kılçığı mılçığı yok. İçinde iki üç tane şeyleri var şöyle. Azıcık kartlaşmışları var. Onlar da olsun. Önemli değil. Sordum abla dedim, ben de ektim bahçeye de fasulye dedim. Benimki olmadı böyle dedim. Biz de diyor dört beş kere ektik kuzum diyor. Onlar da dört beş kere ekmişler. Beşinci de bu çıktı herhalde. Bizimkiler de aynı. Yine baktım az önce de hiç fasulye neyi yok içinde. Geçenki ektiğim salatalıklarım da çıkmış. İki kanat iki kanat çıkmışlar. Beş altı tane. Onları suladım sabah biraz önce işte. Akşamüstü bir daha sulayayım da çıksınlar hepsi. Azıcık büyüdükten sonra çapalanacak. Gun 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 büyüyecekler. Yetişirse yetişecek. Yetişmezse de artık o da nasibimize, kısmetimize. Niye böyle oldu? Yarınki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Videomuz daha fazla geç kalmasın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.